Evet hanımlar, ben şimdi bu sivetimi bebe yaka yapmaya karar verdim. Bunun için hangi yolları izliyorum size anlatacağım. Öncelikle omuz çizgilerimi bu şekilde bir araya getirerek arkalı önlü sabitledim. Buraya kadar sabitledim. Kumaşımı tersine çevirdim. Bu işlemi tersinden yapıyorum. Daha sonra kumaşımı ikiye katladım. Siz dörde katlayabilirsiniz bu kumaşı. Daha pratik olur. Burası benim ön kısmım. Burası arka tarafım. Şu şekilde. Şurada birazcık pay kalacak şekilde şöyle yerleştiriyorum. Sabitliyorum. Tamamen böyle serbest bırakarak sabitleme işlemi yapacağım. Bu şekilde ilerliyorum. Şimdi burayı çiziyorum. Bu elimdeki kumaş kalemi yıkanınca çıkıyor. Şurası benim bitim noktam. Onu da işaretleyeyim hemen. Tamamdır. Şimdi ben dikiş paysız yakamın kalıbını almış oldum. Şimdi yakama şekil vereceğim. Bunun için de genişliğini ne kadar istiyorsam o şekilde çalışacağım. Ben yakam dik olsun istiyorum. Arka yakamın genişliği benim için şöyle beş santim yeterli. Şöyle beş olarak ilerliyorum. Şöyle beş santimden noktalar koyuyorum. Şimdi buraya gelirken benim yakam, burayı tamamen kendim yapıyorum şöyle şekline. Şöyle bir şekil vereceğim ben yakama. Tabii siz kalıp da kullanabilirsiniz.
Şöyle devam ediyorum. Ben dik bir yakam olsun istiyorum. Şöyle kendime çevirdim, yakaya bakıyorum. Şimdi tam istediğim gibi bir yakama. Çok da değil aslında. Onun için şuraya gelirken şöyle birazcık kalınlaştırıyorum yakamı. Şuradan da şu şekli veriyorum. Ve şimdi bakıyorum, şurayı görmüyorum. Yani yakam benim boğazımda böyle durmuş olacak. Şurası. Evet. Yakamın kenar dikişlerini de yaptım. Şu şekilde görünüm elde etmiş olacağım. Yakam böyle duracak. Bunun için önce arka tarafımın yaka ortasını buluyorum. Tam ortam burası benim. İğneyle belirledim. Bu yakamın da ön ortasını buldum. Şöyle iğneyle belirledim. Daha sonra sivetimi ters çevirdim. Şu şekilde birbirine denk gelecek şekilde iğnelememi yaptım. Çeviriyorum. Ön ortamı buluyorum. Ön ortam benim şurası. Şurada zaten çizgisi var. O yüzden direkt şey yaptım. Siz şu şekilde yapıp da bulabilirsiniz. Bu parçamı, şu dikiş kısmını şöyle o ön ortama veriyorum ve sabitliyorum şu şekilde. Daha sonra bunu da bunun üzerine gelecek şekilde, bu dikiş de bu iğnelediğim yere gelecek şekilde şöyle iğnemi kaldırdım ve üstüne iğneledim şu şekilde. Evet. Şimdi bu yakayı buna yedirerek şöyle iğneleyeceğim. Daha sonra dikimimi yapacağım. Yakam da bu şekilde olmuş olacak. Görüntüsü bu olacak. Tamamen şöyle Tamam anneciğim, geliyorum. Şu şekilde çekiyorum. Ortasını buluyorum, iğneliyorum. Tamamen iğneliyorum. Sonra dikimimi yapıyorum ve yakam hazır oluyor. Dikimimi yaptım. Kenarları kestim. Şu şekilde çıtlar attım. Şimdi yakamı çeviriyorum. Yakam oluştuğunda şöyle duracak. Şuraya bir çıma dikişi dikip hemen geliyorum. Şimdi oluşan parçam bu. Kestim. Aynı parçamdan bir tane daha keseceğim. Kumaşım iki katlı olarak ayarlamıştım ben. O yüzden tek parça çıktı. Siz dört kat olarak ayarlarsanız iki parçayı tek seferde çıkartmış olursunuz. Şu şekilde yatırdım kumaşımı. Bu sefer bütün çevresini çiziyorum. Aynı şekilde çizgilerin üzerinden kesimini yapıyorum.
Yaka çevrem kırk üç santimdi. Bunu da kırk dört santim olarak kestim. Tamam. İkinci parçam da çıktı. Bunları da şimdi şöyle, burası benim yüzüm, burası benim tersim. Yüzler, bunun da yüzü. Yüzler yüze gelecek şekilde şöyle şu kenarları dikiyorum. Burası açıkta kalıyor.